Biz bunu yapacağız. Şimdi Türkiye'de yıllardır gençliğimizi ifsad eden, gençliğimizi şucu bucucu diye ayıran, asırlarca beraber yaşamış, İslam'ın bayraktarı olmuş bir milletin içine Kürt Türk diye fitne sokan, kandırdığı gençleri dağa çıkartıp ondan sonra 30 bin insanın hayatına sebep olan bir eşkıya başı, bakın Türkiye'yi yıllardır destabilize etti. Yıllardır bloke etti. Biz enerjimizi birbirimize harcadık. Şimdi bu ele geçti. Nasıl geçti? İnle tütsü verdiler. İnli'den kaçtı. Tilkiye tütsü verdiğiniz zaman ne taraftan kaçacağını hesap edersiniz, ona göre pusu kurarsınız, orada vurursunuz. Bunlar tütsüyü verdi, sonrasına bakmadılar. O kaçtı gitti, diğerleri dolaştı, şimdi gitti İtalya'ya ve bugün de biraz evvel serbest bırakıldı. Yani şimdi İtalya'da tutuksuz olarak güzel bir ev verilecek, orada yaşayacak. Şimdi bakın hangi düşmanlıklarla karşı karşıyayız. Benim hep çekindiğim şey bir batılı ülkeye gidip onların eline düşmüş olması. O zaman bunun burnuna çengeli takarlar ve böyle Türkiye'nin yani milli birliğimiz aleyhine hep kullanırlar diye. Nitekim o olmaya başladı. Şimdi oraya götürüldü. Şimdi tabii bunlar bunu yapacak da bu defa bunlar bunu yapıyor diye biz buna bir karşılık yapacağımız tepkilerin dozajını kaybedip bunların eline yeni fırsatlar ve imkanlar vermemeliyiz. Yani bugün mitingde de altını onun için çizdim. Apo'yla Kürt'ü birbirine karıştırmamalıyız. Zaten bunun aslen kendisi de Kürt falan değil. Evet, yani ben bir seceresini bilerek söylüyorum. Yoksa bu kadar Kürt gencinin adeta telef olmasına ne kadar rahat rahat şey olabilirdi.
Cevaz verebilirdi yahut da yapabilirdi. Olmamıştır. Şimdi biz buradaki tahriklerden sonra birbirine karşı milletimizin kin ve adalete girmesine fırsat vermemeliyiz, imkan vermemeliyiz. Tam tersine bu oyunları boşa çıkartmanın yolu kıblesinde, secdesinde, Kur'an'ında, peygamberinde, Allah'ında bir olanların bir olmasıdır. Beraber olması. Bu oyunları bozmasıdır. Bu oyunları bozmasıdır. Bozarız. Bozarsak bozduktan sonra problemleri çözeriz. Şimdi hükümet düşecek. Yarın şu ya da bu şekilde bir hükümet kurulur. Ne değişti? Ne olacak? Ahmet'in külahını Mehmet'e, Mehmet'in külahını Ahmet'e giydireceğiz. Yani şimdi Yılmaz binecek, Ecevit binecek. Belki. Ya bu olmayacak da Emre Günansay gelecek. Onu da diyorlar. Bunların özelliği niye? Şimdi bir şey oluyor, bakıyoruz ki Emre Günansay akla geliyor. Hayret ediyor. Ne özelliği var bunun? Niye Emre Günansay geliyor? Hiçbirimizde olmayan bir özelliği var. Çünkü dönme devşirmedir. Onun için akla o geliyor. Şimdi devşirme geliyor, dönme geliyor akla. İlla bir dönmeyle mi idare edeceğiz? İlla bir dışarıya götürülüp ecnebi suyuna batırılıp Türkiye prens olarak takdim edilen siyasetçiler mi yönetecek bizi? Artık işte bu devri değiştirmeliyiz. Böyle geldi, böyle gitmemeli. Ve artık biz Anadolu çocukları kendi göbeğimizi kendi elimizle, kendi taşımızla keseceğiz. Makas bulamadık, bir şey bulamadık. Göbeğimizi taşın üstüne koyup kendimiz keseceğiz. Bunu göze alacağız. Vermeyeceğiz kimseye bu yetkileri. Hiç kimseye bu şeyi bırakmayacağız. Hep yıllardır biz şehit olmuşuz. Hep biz idare edilen olmuşuz. Birileri idare etmiş. Bak önümüzde açılan Türk dünyasına, enerji üreten, enerji tüketen ülkelerin ortasındayız. Bir terminal ülkeyiz. Doğalgaz bizden gidiyor. Yani bizim coğrafyamız. Farklı devletler olabiliriz. Aynı biz, aynı milletin insanlarıyız. Ama doğalgaz bizde, petrol bizde, altın rezervleri bizde, uranyum bizde.